Parmağında sallıyor Erdoğan muhalefeti, parmağında sallıyor.
Interesting.
Bir kurultay davasıyla C H P'yi kavga gürültü içerisinde bıraktı. Yani mutlak butlan diye tartışıp duruyor C H P kendi içinde şu anda. Başka konu yok. Hani dem Parti muhalefetten sayılır mı tam bilmiyorum ama onlar da bir barış sürecine takılmış gidiyorlar. Barış süreci aşağı, barış süreci yukarı. Öcalan serbest kalmadıkça P K K silah falan bırakmayacak. Biri mutlak butlan derdinde, biri barış süreci derdinde. Bu arada tabii Erdoğan istediği gibi at oynatıyor.
Good evening. Good night.
Gerçekten bu siyaseten, bakın sadece siyaseten takdir edilmesi gereken bir durum. Ekonomi berbat ama Erdoğan orada da toplumsal gazı çok güzel almayı başarıyor. Mesela Şamil Tayyar'a toplumun boğazını sıkıyoruz dedirtiyor. Bahçeli'ye İmamoğlu davası hızlıca sonlandırılsın dedirtiyor. Nihat Zeybekçi'ye TÜSİAD'da yapılanlar şık değil dedirtiyor. Çok güzel gazını alıyor A K P tabanında ve toplumun genelinde oluşan tepkileri. Yani muhalefet de bir yandan safları sıklaştırıyor ama. Ama işte hani saf bir e, muhalif siyasetçi grubu sıklaşıyor o.